Selman-ı Farisi radıyallahu anh'la Ebu Derda radıyallahu anh, Medine'ye hicretin ardından Resulullah'ın lütfuyla kardeş ilan edilmişti. Bir gün kardeşini görmeye giden Selman-ı Farisi radıyallahu anh, onu evinde bulamadı. Arkadaşının hanımı Ümmü Derda'yı eski bir elbise içinde ve perişan bir halde görünce dayanamadı ve durumlarının nasıl olduğunu sordu. Ümmü Derda radıyallahu anha da biraz kahırlanarak, "Halimiz nasıl olacak? Kardeşin Ebu Derda dünyayı boşadı. Maşallah geceleri kaim, gündüzleri saim. Bize hiç baktığı yok," dedi. Selman-ı Farisi radıyallahu anh bunları duyunca üzüldü. Tam geri dönüp gitmek üzereydi ki, Ebu Derda radıyallahu anh geldi. Selman radıyallahu anh'ı görünce hemen kucaklayıp oturttu ve bir sofra hazırlayıp getirtti. Selman'ı da buyur etti. Selman, "Sen oturmayacak mısın?" diye sorunca, o, "Ben oruçluyum" cevabını verdi. Selman bu sefer, "Vallahi sen sofraya oturmadıkça bir lokma bile yemem" diye diretti. Ebu Derda, çaresiz nafile orucunu bozup, kardeşiyle birlikte sofraya oturdu. Geceleyin istirahata çekildiler. Gecenin ilk üçte bir ve yarısı vaktinde Ebu Derda namaza kalkmak istediyse de Selman izin vermedi. Gecenin son üçte biri olunca, "Hadi şimdi kalkıp teheccüd kılalım," dedi ve birlikte kalkıp namaz kıldılar. Namazdan sonra Selman, Ebu Derda'ya şunları söyledi. "Bak kardeşim, senin üzerinde Rabbinin de, nefsinin de, ailenin de, misafirinin ve komşunun da hakkı vardır. Her hak sahibine hakkını vermelisin. Rabbin için namaz kıl, oruç tut, kulluk yap. Ama nefsini de unutma. Ye, iç, istirahat et ama hayat yoldaşını da ihmal etme." Kendisine geniş bir ev yapmak isteyenlere Selman-ı Farisi radıyallahu anh buyurmuştur ki, ayağa kalktığımda başımın değeceği yükseklikten, uzandığımda ayaklarımın erişeceği genişlikten fazlasını istemem. Yemek yemesi hususunda kendisine ısrar edenlere Selman-ı Farisi radıyallahu anh buyurmuştur ki, ısrar edip durmayın, bu kadarı kafi. Çünkü ben Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu işittim. Dünyadayken karınlarını çokça doyuranlar, kıyamet günü en korkunç aç kalacak olanlardır. Dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir.
Bolca alışveriş yaptığında bunun sebebini soranlara Selman-ı Farisi radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Nefs, ihtiyaç duyduğu azığı görünce mutmain olur ve insana ibadetini ifsad edecek bir vesvese veremez. Selman-ı Farisi radıyallahu anh buyuruyor ki, düşünürken Rabbini an. Hüküm vereceğinde, insanlara bir pay dağıtacağında, dünyevi meşguliyetlerin sırasında daima onu hatırla. Yine Selman-ı Farisi radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Bilesiniz ki hayır ve fazilet, mal ve evlat çokluğunda değil, hilmin çok, ilmin yararlı olmasındandır. Mukaddes beldede bulunduğunuzu yazmışsınız. Mukaddes belde, orada yaşayanları takdis edip yüceltmez. Asıl şeref ve yücelik, Cenab-ı Hakk'ı görür gibi ibadet etmek, ihsan duygusuna ermek, nefsini ölülerden